New video guys, nice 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 nice.
Evet canlarım, merhaba dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Abi şuradan girmem lazım. Giremedim. Aşağı in hemen. O da gelemedi galiba buraya. Burada silah mı yok diyecektim. Varmış. Ver abi. S L R iyidir. S L R işimizi görür. Bir saniye kardeşim. Vallahi ben çektim ya. Hakkını helal et. Ah ulan ruh hastası. Vallahi gördüm de son anda gördüm ya. O da gitti. Geber lan. Çayırından öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali. Boynundaki sepeti ben olayım kali kali ben olayım kali kali ben olayım ka. Abi uslanmıyoruz. Tekrar aynı şekilde savaş sanatı, hesaplaşması, ustaların olduğu bölgeye bir iniş gerçekleştireceğiz. Selamünaleyküm. Bak direkt göbekten geldim. Sadece tek sıkıntım görüşelim yeter. Ver abi şu yeleği. Ta ileriden sıkan bir iki kardeşimiz var.
Baba millet zaten yeleği sıkıyor baba, değil mi?
Aynen babacım öyle. Ama Memoş'un buraya gelen giden yok galiba. Oğlum bak. Bir ara da aynı bu çatışma esnasında bunu gerçekleştirdim. Çok kötü oldu. Şuradan.
Ha burada mı öldün sen?
Hayır babacım, diğer tarafta öldüm ya.
Bak Allah rahmet eylesin.
Güzel bir silah gelmedi. Maalesef orada öldüm. Şimdi buraya geldim. Bura hemen açılsın. Lootlayalım. Lootladıktan sonra savaşmaya, mücadeleye devam ederken birim var yok.
Baba sen orayı lootlayasaya kadar adam gelir ki.
Sesi aldım. Bir
Vallahi hayır, ben sana bir şey diyeyim.
çık abi şöyle bir şuraya. Biri geldi. Aa beni görmemiş o. Ben bana sıkıyor sanıyordum lan.
Bu telefon şarjı takayım mı baba?
Dur dur dur. O ben bana sıkıyor sanıyordum. Bana sıkmıyormuş o.
Takılsın.
Ulan Red Zone'a tam verecek zamanı buldu ha. Şöyle ben oraya bomba atayım mı?
Ay canı az. Ben bir geliyorum.
O beni görmüyor galiba değil mi? Ama diğeri nerede bunun? Aslında benim A V M'm var. Ben bunları uzaktan da oynayabilirim Mehmet Han.
İşte baba da nasıl gideceksin?
Ha yedi mi?
Şöyle kullan.
Oy baba köpekler.
I need consumables.
Şöyle ben direkt alana doğru gideyim.
Ay yanına git.
A V M'm var. Uzaktan oynarım ben bunlara Mehmet Han.
Mama alan zaten uzak değil mi? Bir mişten tarafı kadar var.
Ya hem alan sıkıntısı çekmeyeyim. Hem de bunlara şuradan oynayabilirim mesela.
Şu ev baba tam. Baba baba.
Ne oluyor lan? Neredesin kardeşim? Şu ağrı kesici şey şırıngayı bir kullanalım.
Baba baba.
Efendim babam.
Ay gelsene be.
Bir dakika Memoş'um.
E, alan dışı seni.
Ee?
Ha dediğimi yapsana be.
Bir dakika Mehmet Han, şuradakileri almam lazım.
Bak alanda bir tane ev seç, sessizce dur. Bu adamlar gelirken de şarkı vur.
Babam. Ha burada mı ev seçeyim?
Hem bak işte bak gel be arkaya bak baba.
Alana yakınım zaten Mehmet Han.
İşte baba ar işte bak.
İşte alan şurada hemen. Arkamdaki ev. Aha gördüm birini.
İşte bak arkamdaki evleri falan al. Oy! Zaten nereden oynayayım ki? A V M'yle adamı alana koyalım.
E o gitti. Ah be, öteki de vallahi kaçtı. Nereye gidecek o? E o da gitti.
Bak bir tane daha mı var?
Ha onu da bayılttım. E onu da bırakayım kendi haline. İki kişiler zaten. Bunları kurtaran da olmaz.
Ha boş ver alan ölsün baba. Baba.
İyi hadi alan ölsün. Boş verelim.
Bak A V M mermisi pahalı. Ha zaten bir de bak sen dikkat etmiyor musun?
Evet arkadaşlar şöyle
Bak alan hemen gelecek zaten.
hemen alana doğru tekrar bir hareket edelim. Aa burada da birilerini öldürmüşler Mehmet Han lan.
Tamam bak işten çatısı seç mesela.
Yok abi yok. Şöyle Old Plaza'ya doğru gideceğim. Arkamı güvence altına almak istiyorum. Hem şu takviyeyi de şu an adam sıkarsa takviyeye basacağım.
O plaza çok iyi.
Ay ağzımın yayının çenesini bilmem nesini şeyini.
Ben sıkmıştı o sıra baba.
Aa sağımda da araba sesi.
Senin annen bacı. <laughs> Asu var.
Araba sesi vardı sağımda da. Aa vodka da öldü bak.
Vodka vodka.
Şöyle abi alana doğru yaklaştık olduk. Direkt alana gireceğiz. Bacağım kaşındı lan Mehmet Han.
Kaşı baba.
Bu arada hem yeni alan nasıl? Tamam. Old Plaza'ya doğru gidelim. Aa bu ne yapıyor burada? Durun abi size demedim ben.
Our vehicle is smoking.
Burası ama Old Plaza değil hep. Ben sustum.
Şunu hemen dönmem lazım. Aa, onu arkadan darladılar onları.
Baba bak bu Victor olmasın, D P var elinde. Baba D P tehlikeli bir silah baba.
Sırtına yedi bir tane.
Baba.
He babam.
D P tehlikeli bir silah değil mi?
Anlamadım.
D P tehlikeli bir silah değil mi?
Evet babacığım. Memoş onları darladılar arkadan, biliyor musun? Onlar...
Bak baba ben sana dört x A K M spreyimi öğreteyim mi? Hem A K M dört x çıkartın artık.
Babam ben A K M'ye hiç şey takamıyorum ya.
Ama ben güzel oynuyorum. Ben Groza altı x.
Bu arada alan da geliyor Mehmet Han.
Bak bak.
Dur ya, kancayla gidelim.
Ben zaten kancayla oradan.
Şöyle sağdan sağdan.
Baba, baba o plan. Ha, bak. Senin üstüne mi geliyor?
Dur dur. Galiba bana doğru gelecek.
Ya sıkma baba, yerini belli etme. Baba, sıkıp da belli etme ya.
He babam. Bir dakika Memoş'um. Onları kaçırmamam lazım. Oğlum gittim onlar lan. Şuradan bir şey geçti sanki.
Alırsan Utku yok Ursa ustaymış. Utku.
Dur bakalım.
Utkular emin olmayın. Bak gerçek mi o? Ha bu gerçek mi? He, D P'li bu.
Ya nasıl vuramadım ben onu ya? Bir göster lan hadi. yirmi saniye var.
Bak gerçek o değil mi baba D P'li?
Evet babacığım. Aa burada da var.
Üf, usta, bak bu usta yine gelmiş. Baba. Ya, üf.
E bunların dördüncüsü de var.
Baba, baba alan geldi baba. Alan geliyor baba, onlar hem alanı öldürdüler. Baba alan güzel.
Dur alan geliyor.
Güzel, kafasını güzel vurur bu alan.
Hemen alana doğru gidelim.
He.
Acaba şey ne oldu? İşte öteki baygını kaldıracak mı arkadaşı? Arkadaşı falan var mı acaba orada?
Baba baygın ise arkadaşı vardır.
Hayır. Aa sağdan ses var.
Our vehicle is smoking.
Oğlum.
Şaka mı? Yes, şey, ekmek. Ekmek ye. Baba ekmek ye, ekmek.
Baba hatırlıyor musun? Bir keresinde burada fight yapıyordu birileriyle. Oyun sonuydu. on kişi falan kalmadı.
Ben var ya bunu...
Ama çok vuruyor bu alan. Şimdi alan daha çok. Bak kit bas baba ya.
Hadi kardeş sen alan dışındasın. Bense alanın içindeyim. Şöyle koşuyorla bir bomba atacağım senin.
Baba lütfen kit bas baba. Oy.
Tamam. Şu ekmeği yiyelim hemen şuradan. Bu arada ay iyi, yine alandayız bari.
Ben fisken ruhsat
Dur abi şunları alalım. Şu an güzeliz. Bunların hepsini yedik galiba. altmış dört dolarımız var. Bir de marketten yelek çekersek daha da bir efsane bir şekilde olacak.
Bak kaskım kaç.
Şöyle bir yelek çekelim. Kaskım sağlam.
Baba benim. Baba.
Heh.
Baba. Bak elini şarjör çeksen benim için bir de.
Al lan seni mi kıracağım Memuş?
Tak baba.
Ama bu şey daha hızlı şey yapıyor.
Ne yani o hızlı?
Yani mesela öteki üç saniyede yapıyorsa bu iki saniyede falan yapıyor. Abi şöyle tekrar fight'a hazırız.
Bir şey olmaz ki. Baba.
Karşıda bir araba var.
Baba pusu yapalım mı?
He?
Baba Victor pususu yapalım mı? Alandasın bu arada.
Aa yine alandayım Mehmet Han. Bak bu çok iyi oldu.
Bak, baba bak yine alanı yine sana veriyormuş.
Hemen. Normalde bana vermezdi ya. Nasıl oldu da bana verdi?
Ha işte on, bak onların işte işte onların üstüne çıkabilirsin.
Şuraya alacağım Memoş. Aa. Ulan nakı kaçırdım be. Mehmet Han yerim nasıl ama?
Baba çok iyi baba. Ben hatta bunu bir tane adamdan gördüm. Neydi ya? He, Gökmen Tuncay. Pusu videoları falan gösteriyor. Erencil gibi pusuları.
Sol taraftan şey görmezsem derken şurada birini gördüm. Hiç ona salça olmayalım.
Abi ben çok seviyorum ya lütfen.
Çok uzak. Şimdi bayıltırız, bayıltamayız. Yerim de güzel ve efsane. Buradan güzel bir video çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama nerede abi adamlar?
Bak, üçü takım gibi dolaşıyorlar bak.
Bilmiyorum ki babacım. A V M'm var ve dokuz mermim var A V M'nin. Bu A V M'nin dokuz mermisini Mehmet Han iyi değerlendirmem lazım derken.
Nasıl ya?
Ulan be, ulan be. Ha burada biri var. Ne oldu ona?
O gerçekten alanı sana yine verebilir bu arada.
Oo. Oğlum çok vurdu. Nasıl vurdu?
Bak yine alandasın baba, çok iyi.
Babacım yine alandayım da çok vurdu ya.
Baba her maç şey çekmezsen neydi?
Ha, lütfen bana can basma şimdi adam seni. Şimdi oynar.
Şöyle bir ona doğru bomba attım ama. Allah.
Tam bak o ağzına yedi. Şok diye. Arkadaşı var baba bari.
Evet biliyorum.
Hayalim kalan piç.
Yakınlaşalım hemen.
Bak şu kutunun arkasına geç.
Aa bayıldı tekrar.
Ay tekrardan aynı şey. Bak sislerin içini tara baba. Bak tara şimdi de.
Oğlum çek. Şöyle bir de yukarıya yakalım.
Baba hadi. Bak bak beni alırsın baba. Bak sisi tara baba.
Cam basma izin vermememiz lazım Memoş. Kayın arkasında olabilir. E nerede bu? Nerede bu? Nerede?
Bak bak şu çatının arkasında olabilir sana.
Hayır orada değildir. Oralara ben molotof attım da.
Ama önlerine attın o adam yine. Evet.
Bunların içinde bir yerde babacığım. Ama hangisinin içinde? Aha ses aldım. Sürünüyor. Oğlum nerede? Ha.
Hayır hayır. Ya hayır be maça başladım hep baş. Şuradan çık.
Hadi be! Ulan M G'si var bir de göremedim ki ya. Bu nereye yatmıştı o acaba ya?
Baba.
Ama gerçekten de şaka gibi ya.
Al sana baba. Al baba. Flare var.
Neyse yine de güzel bir maçtı ya. Kartal göz. Keskin nişancı. Oo maşallah maşallah. Ve alabilirdim onu ya. sekiz leş bin üç yüz kırk hasar.